Taze bir örnek buldum. Bunun yanında birkaç tane de yan tarafında çıkan sahte kanlıcalar var. Onlardan da göstereceğim sizlere. Daha önceki videolarımda gösterdim. Şimdi bir de birazcık bu mantarımızı tanıtalım. Kameramanım da varken rahat oluyor bu işler. Şöyle önce bir mantarımızı keselim. Şu tazeliği tekrardan sizlere göstereyim. Porselen gibi maşallah. Süper, küçücük, harika. Şimdi Kamuran Arslan dostum dediyse mührüne bakacağız. Mühür nedir? Şu elim bakın. Şöyle bu parmağım hiç daha bulaşmamış. Şöyle bastırdığınız zaman bakın kanlıca ismi de buradan geliyor. Kızıl kanlıca da denk gelirse onu da gösteririm. Bu turuncu akıyor. Üstü de bu şekilde yaralayın şöyle şuralardan. Şöyle göstereyim. Oralardan da turuncu rengi, kına rengi verecektir. Şimdi gelelim bu mantarımıza benzeyen sahte kanlıcaya. Canım şu dallara dikkat et. Yavaş yavaş geliver sana zahmet bu tarafa doğru. Şöyle onlardan da bol olmuş. Onları da göstereceğim dostlar sizlere. Şöyle şurada var. Bakın ne kadar benziyor. Eğer yaklaştırabilirsen şurada 3-4 tane var. Hatta şöyle mantarları gösterebilirsen canım bak. Burada şimdi bir tanesini söküyorum. Üstten aynı bizim mantarımız. Çok zor ayırt edersiniz. Ama alttan bakın sapı da kendi de beyaz. Şöyle mühür falan çıkmaz. Beyaz süt akar. Parmağımı yaklaştırayım. Bembeyaz. Buraları yaraladığınız zaman bembeyaz böyle dostlar bakın. Beyaz süt çıkartıyor yaraladığım yer. Bu sahte kanlıca yenmez dostlar. Onun da bilgisini vermek istedim. Şöyle yan yana olmuşlar. Şuradaki bakın hatta şöyle göstereyim. Çok fazla benziyor dostlar. Çok fazla benziyor. Bakın sahte kanlıca. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Şöyle bembeyaz süt akıtır dediğim gibi tekrarlamış olayım. Çünkü önemli bir konu. Ve arayışlarımıza devam edelim. Meramız çok güzel. Hava çok güzel. Bizlere kolay gelsin.